Bu kişiler hiçbir yetkisi yokken, yani fiyat talep etme yetkisi dahi olmamasına rağmen, komisyonda bir görevi olmamasına rağmen, kanunla tanımlanan bir görevi olmamasına rağmen ekmek fiyatı konusunda ekmek aralık ayında 7.5 lira olacak açıklaması da tamamen gerçek dışıdır. Çünkü bu kişilerin fiyat talep etme yetkisi de yoktur. Anayasanın 135. maddesine göre 5362 sayılı kanunla kurulan Türkiye Esnaf Sanatkarlar Kanunu'yla Esnaf Kanunu, yine 5174 sayılı kanunla Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kanunu'yla tacir olan fırıncı esnafını temsilen ticaret odaları vasıtasıyla bu gerçekleşir. Kanun yetki bu kuruluşlara vermiştir. Dolayısıyla ekmek gibi hassas konuda gerek fırıncı esnafını temsilen Mesleki Federasyon olarak Fırıncılar Federasyonu, ülke genelinde bir açıklama yapılacaksa Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından yapılan açıklama, bizim üst kuruluşumuz olan Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Bendi Palandöken'in yapacağı açıklamalar dikkate alınmalı ve doğru bir şekilde vatandaşa duyurmamız gerekir. Yoksa bunun dışındaki açıklamalar gerçeği yansıtmamaktadır. Böyle yanlış kamuoyunu bilgi kirliliğine neden vermektedir. Dün biz bu kişiyle ilgili Ankara Savcılığımıza suç duyurusunda bulunduk. Bu tür yetkisiz kişilerin ekmeğin temel gıda maddesi olan ekmek konusunda kamuoyunda yanlış bilgilendirilmemesi konusunda dün RTÜK Başkanımızla kendim görüştüm. Bugün yazımızla müracaat edeceğiz. İlgili yayın kuruluşları temsil yetkisi olmayan, kanunla kendisine yetki verilmeyen kişilerin açıklamana yer verilmemesi konusunda yine bu tür kişiler yanlarına belediyeden denetim elemanı alarak, emniyetten emniyet gücü alarak fırınları denetlemeye gittiği ihbarları da bize geliyor. Bunun da olmaması için, bu olumsuzlukların yaşanmaması için de bugün İçişleri Bakanlığımıza konuyla ilgili müracaatımızı yapacağız. Sayın Bakanımızla da bu konuyu görüşeceğiz. İstanbul'da 3000 tane çalışan işletmemiz varken bu mesleği icra etmeyen kişinin Türk milleti adına sarf etmiş olduğu kelimeleri şiddetle kınıyoruz, nefretle karşılıyoruz, doğru bulmuyoruz. Değerli basın mensupları, bununla ilgili açıklama yapılırken bu kişinin bu mesleği icra etmediğini, yaptığı açıklamanın gerçekle bağdaşmadığını ve buna basında yer verilmesinin doğru olmayacağını ilgili basın yayın kuruluşuna ifade etmemize rağmen bunu yayına çıkartarak bu talihsiz açıklamalara sebep olmasını da doğru bulmuyoruz. Aynı kişi Türk milletimize hakaret ettiği gibi Yanlış ifadeler kullanarak gerçekle bağdaşmayan açıklamalarda bulunmuştur. Şöyle ki, Türk milletimizin, insanımızın yılda 210 kilogram ekmek tükettiğini söylüyor. Oysa ki bizim insanımız yılda 81 kilo ekmek tüketiyor. Yani günde ortalama 224 gram ekmek tüketiyor. Bu da normal olan ekmek tüketimidir. Şöyle ki bayanlar günde 200 gram ekmek tüketebilir, erkekler 250 grama kadar ekmek tüketebilir. Eğer onun ifade ettiği gibi yılda 210 kilogram ekmek tüketmiş olursa biz günde 243 milyon adet ekmek tüketmiş olmamız gerekiyor. Türkiye'de bugün 96 milyon adet ekmek tüketiliyor, 101 milyon adet ekmek üretiliyor. Yaklaşık 4900 milyon adet ekmek de maalesef israf ediliyor. Yani rakamlara baktığımızda ben bilimsel bir veri açıklıyorum diye açıklama yaptığında hiçbir bilimle alakası olmayan tamamen talihsiz bir açıklama olduğunu görüyoruz. Şimdi ekmek fiyatlarına gelecek olursak, bugün sabahleyin bazı yayın kuruluşlarında da gördük. Yanlış bilgilendirmeyle ekmek konusunda halkımızı tedirgin etmememiz gerekiyor. Hatırlayacak olursanız 2022 yılının Şubat ayında ekmek 7 lira olacak. Mart, Nisan'da en az 10 liradan aşağı ekmek olmayacak ifade yer almıştı. Gerek federasyonumuzun gerekse ilgili bakanlık olan Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin, Hazine'nin, Ticaret Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalar neticesinde bugüne kadar hem esnafımızın mağdur olmaması konusunda hem de tüketici olan halkımızın temel gıda maddesi olan ekmek konusunda mağduriyet yaşamaması için her türlü çalışma yapıldı. En son Haziran ayında uzun zamandır desteklemenin devam etmesiyle desteklemenin Haziran ayında son bulması beklenirken Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla ondaki desteklemenin devam ediyor olması bizim esnafımızı büyük ölçüde rahatlatmakta. Bugün sabahleyin haber kanalında Aralık ayında asgari ücretin 2825 lira olduğu, ekmeğin de 2 lira olduğu, dolayısıyla 1412 adet ekmek yaptığı ifade edildi. Oysa ki Aralık ayında asgari ücret malumunuz 2825 lira, Türkiye'de azami satılan ekmek fiyatı da 2,5 liraydı. 1130 adet ekmek alıyor o asgari ücret. Yine aynı kanalda Temmuz 2022 yılında asgari ücretin 5500 lira olduğu, ekmeğin 5 lira olduğu Temmuz 2022'de. Dolayısıyla 1100 adet ekmek alındı. Gerçek ise asgari ücretin 5500 lira olduğu Temmuz ayında tüm Türkiye'de 4 liradan fazla ekmek satılmadı. Azami fiyat, en yüksek fiyat 4 lira olduğu için 1375 adet ekmek alıyor.
Yani 1130 adet ekmekten Aralık ayından Temmuz ayına geldiğimizde asgari ücretin artmasıyla ekmek alma adet sayısı arttığını görüyoruz burada. Gerçek rakam bu. Aralık ayında 2022'de meslekten olmayan, 30 tane üyesi olan, meslekle hiçbir ilgisi olmayan kişinin yaptığı açıklamayı 3 gündür kamuoyunu gündeme tutarak asgari ücretin 5500 lira olduğu Aralık ayında, ekmeğin 7,5 lira olacağı, dolayısıyla 733 adet ekmek alabileceği vatandaşımızın ifade ederek vatandaşımızı tedirgin etmiş oluyorlar. Bu doğru değil. Oysa ki Ekim, Kasım, Aralık ayında Türkiye'de satılan şu anda azami en yüksek ekmek fiyatı 5 lira. Bu da 5500 lira olan asgari ücrete göre 1100 adet ekmek alıyor. Biz diyoruz ki burada bu yanlış. 2 lira değil, azami fiyat 2,5 lira. Doğrusunu yapacak olursak 1130 adet ekmek yapıyor. Temmuz ayında asgari ücret arttığında vatandaşımız asgari ücretle 1375 adet ekmek almış oluyor. Aralık ayında öngörüyorlar ya, ekmek 7,5 lira olduğunda diyorlar 733 adet ekmek oluyor. Aralık ayında ekmek 7,5 lira olma imkanı yok. 5 liranın üzerine çıkmayacak. Vatandaşımız bu asgari ücretle en az yine 1100 adet ekmek almış olacak. Biz Aralık ayında ilgili bakanlıklarla yapacağımız görüşmeler neticesinde asgari ücretle fırıncı esnafına gelecek olan yükle birlikte ne yapabiliriz? Onu görüşeceğiz. O görüşmeler neticesinde yine sizlerle kamuoyuyla paylaşacağız. Ama bu verilere göre çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki Aralık ayında ekmek 5 liranın üzerinde olmayacak. Şu anda azami fiyat uygulanan fiyat uygulanacak Türkiye'de. Ocak ayında da böyle kamuoyunda yer aldığı şekilde bir ekmek fiyatıyla karşı karşıya kalmayacağız. Yani nasıl ki 2022 yılının Şubat ayında ekmeğin 7 lira olacağı söyleniyordu. Bu gerçekleşmedi. Bunun gerçekleşmemesi için bugüne kadar nasıl çalışma yaptıysak, nasıl fırıncı esnafımız fedakarlık gösterdiyse bu konuda da gerekli çalışma yapacağız. Esnafımız gerekli hassasiyeti, gerekli fedakarlığı gösterecek. Dolayısıyla ekmek fiyatı konusunda 7,5'ların gündemimizde olmadığını söyleyebiliriz. 7,5'ta gibi bir rakam Aralık ayında da gündemde değil, Ocak ayında da gündemde değil, Şubat'ta da gündemde olmayacak inşallah. Ve ekmekten dolayı vatandaşımızın gönül ister ki hiç fiyat artışı olmasın ama gerçeklerle karşı karşıya kaldığımızda ilgili bakanlıklarımızın yapmış olduğu destekleme, gerekli çalışmalar neticesinde en makul seviyede tuttuğumuzu, bundan sonra da tutmaya çalışacağımızı ifade etmek istiyorum.